yüz yıl önce milli mücadele kahramanımız Edebeyli İzzet Bey'in İnegöl için göstermiş olduğu azim ve kararlılığı bugün
Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli, Türk milletinin bugününe ve geleceğine sokulmak istenen tefrikayı görmüş, ülkemizin istiklal ve istikbalini güvenceye alan terörsüz Türkiye adımını atmıştır. Terörsüz Türkiye bir milli adımdır ve aziz milletimizin de sahiplenmesiyle hamdolsun devlet politikası haline almıştır. Terörsüz Türkiye, milli güvenliğimize yönelen tehditlere, coğrafyamızda süren savaş ve istikrarsızlığa karşı ülkemizin geleceğini güvene alan, Türkiye'yi kamburlarından kurtaracak bir hamle olmuştur. Bu milli hamleden elbette rahatsız olanlar olmuştur, bundan sonra da olacaktır. Örneğin en başta bölgemizi savaş ve istikrarsızlığa mahkum etmek isteyen soykırımcı İsrail, terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge hedefimizden son derece rahatsızdır. Türkiye'yi ve bölgemizi bölüp parçalamak isteyen emperyalizm, terörsüz Türkiye'den rahatsızdır. Günlerini mahkeme kapılarında, yolsuzluk bataklığında ve koltuk kavgasında beyhude işlerle geçiren Cumhuriyet Halk Partisi, işin bir milli güvenlik meselesi olduğunu idrak edememiş, bu kutlu hedef üzerinden siyasi rant devşirmeye çalışmaktadır. Emperyalist Siyonist şebekenin ileri karakolu gibi faaliyet gösteren İ P ise terörsüz Türkiye hedefimizi karalamak için her türlü iftiraya başvurmaktadır. İhanetle kurulan İ P, göbeğinden bağlı olduğu emperyalist odaklara diyetini ödemek için millet menfaatlerini ne yazık ki hiçe saymaktadır. Buradan izninizle İ P'e soruyoruz. Terör örgütünün siyasi uzantısıyla iki kez ittifak yapan siz değil miydiniz? Terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısıyla anayasa taslağı hazırlayan siz değil miydiniz? Terör örgütüne yapılan sınır ötesi operasyonlara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karşı çıkan siz değil miydiniz? Peki hal böyleyken şimdi hangi yüzle ve kimin hesabına terörsüz Türkiye hedefimizi karalamaya çalışıyorsunuz?
Terörün bitmesini istemiyor musunuz? Terör örgütünün silah bırakacak olmasından niçin rahatsızsınız? Milli birlik ve kardeşliğimizin yeni yüzyıla mührünü vurmasını mı arzu etmiyorsunuz? Küresel ve bölgesel siyaset masasında kartlar yeniden dağılırken menü mü olalım, yepyeni bir millet menkıbesine imza mı atalım? Hiyanet derecesinde gaflete kapılanlar, çıkın derdinizi açıklayın da milletçe öğrenelim, maskenizi çıkarın da gerçek yüzünüzü aziz milletimizle birlikte görelim. Türkiye'nin ve Türk milletinin her sorununa Türk milliyetçilerinin söyleyecek bir sözü, paylaşacak bir cevabı vardır ve mutlaka olacaktır diyoruz.